Kızılelma ve TB3'ten sonra Türkiye'ye bir müjde daha. Selçuk Bayraktar duyurdu. Duyan heyecandan yerinde duramadı. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve teknoloji lideri Selçuk Bayraktar, Taksim Meydanı'ndaki Dome Çadır adı verilen dev kubbeli planetaryuma ilk Türk astronot Alper Gezeravcı'nın yolculuğunu takip etmek için gitti. Bayraktar, burada yaptığı açıklamada, bugün ilk Türk astronotun uzaya gideceğini vurgulayarak, TEKNOFESTT milyonlarca gence, bir çocuk gelsin, bir uçağa dokunsun, belki ileride ülkenin uzay programında çalışabilir, fikrini aşılamaya çalıştıklarını söyledi. Bayraktar, bütün bu emek, bütün bir gayret gökvatanda hür ve bağımsız olmamız için yürütüldü. Ülkemizin tam bağımsız, müreffeh ve güçlü yarınları için yürütüldü. Bugün de yine havacılıkta ve uzayda tarihi bir ana tanıklık etmek için burada gençlerimizle birlikte, TEKNOFEST'in şampiyonlarıyla birlikte Taksim Meydanı'nda o tarihi anı genç kardeşlerimizle izleyeceğiz. Dualarla geleceğe uzanan adeta bir kapı gibi böylesine bir günde dualarla büyük bir coşkuyla kutlayacağız, diye konuştu. İtalya'dan Gazze açıklaması, barış gücü göndermeye hazırız. İtalya Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Antonio Tajani, Gazze'de barış misyonuna ihtiyaç duyulması halinde geçiş aşamasında kendi askerlerini Birleşmiş Milletler (BM) ile barış gücü olarak göndermeye hazır olduklarını söyledi. İtalya Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Antonio Tajani, Radio 24'e verdiği demeçte, Orta Doğu'daki gelişmelere ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Lübnan'da 1000'den fazla İtalyan askerinin Birleşmiş Milletler Lübnan Geçici Barış Gücü UNIFIL çerçevesinde görev yaptığını hatırlatan Tajani, İsrail'in saldırısı altında bulunan Gazze'deki durumla ilgili, Gazze'de bir barış misyonu gerekirse geçiş aşamasında askerlerimizi BM Barış Gücü olarak göndermeye hazırız, dedi.